Başkanım e, sorunları, talepleri bahsetti. Hepimiz biliyoruz zaten. Şimdi TÜİK'in uydurmuş sahte enflasyon oranlarıyla beraber geçmiş kayıplarımızı saymıyoruz. Bakın. Sadece bu ay yüzde otuza yakın kaybı. Her şeye en az yüzde kırk zam geldi. Arkadaşlar daha bugün köprüde oturanlara yine yüzde kırk. Vergilere zaten yüzde kırk beş zam geldi. Yüzde otuzdan baz alırsan en düşük memurun bugün on iki bin lira kaybı var. Geçmiş kayıpları demiyorum. Emeklinin beş bine yakın kaybı var. Şimdi öyle bir ucube sistem getirdiler ki memur emeklisi farklı, işçi emeklisi farklı. Ya ikimiz de şurada markete, bakkala gittiğimiz zaman sen memur emeklisisin, sen işçi emeklisisin, farklı fiyat mı alıyor bizden? Hayır arkadaşlar. Burada memurla da, işçiyi de, emekliyi de birbirine düşürür hale geldi. Hükümetin yıllardır uyguladığı bu sömürü politikalarıyla beraber bugün memurun bütçedeki ödenen e, harcama giderleri yüzde yirmi sekizden son beş yılda yüzde yirmi sekizden yüzde yirmi üçlere kadar düştü bakın. Hep bizden gidiyor. Üreten biziz. S G K parayı topluyorsun, alıyorsun havaya arkadaşım. Şurada binlerce arkadaşım var. Bu iktidara oy verebilirsin. Yandaş sendikaya da üye olabilirsin. Sana da aynısını veriyor. Senin de bu ay on iki bin liran en az gitti.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet, en güzel slogan birleşe birleşe arkadaşlar. Hep beraber kazanacağız. Eğer siz aşağı inmezsiniz, eyleme beraber buradan gitmezsek inanın artık dibini sıyırıyorlar. Dibini. İçeride o bir sürü abimiz ablamız var. Emekli olamıyor. Tek maaş ev kirada, çocuk okutuyor, emekli olamıyor. Gençler ev alamıyorsunuz, evlenemiyorsunuz. Hepsi hayal oldu. Artık bir kendimizi bir toparlamamız lazım. Birleşerek kazanım elde etmemiz lazım. Bu yandaş sendikaların daha dün bakın genel başkanları beş yüz bin liradan bahsediyor. Bana göre bir milyondan fazla alıyor. Bir milyondan. Sizin servisleriniz kaldırıldı, gıkları çıkmadı. E Y T zamanı kalp krizi geçirdiniz. Ölen vefat eden arkadaşlar, ilaç kolik olan arkadaşlar var, gıkları çıkmadı.
Arkadaşlar lütfen aşağı inin. Bu eylem yasaldır, anayasaya uygundur, İLO'ya uygundur. Hepsi karar altına alınmıştır. Hiçbir şeyden korkacak bir şey yok. Bakınız burada hep beraber gideceğiz. Tekrar taleplere bahsetmeyelim. Bugün mücadeleye birleşme günüdür. Hepinizi eyleme, direnişe, mücadeleye davet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bölünenler kaybeder, birleşenler kazanır. Bölünenler kaybeder, birleşenler kazanır.